Dostlar merhaba. Bildiğiniz gibi bir önceki videomuzda al sat taktikleriyle para nasıl kazanılır, hangi noktada al yapacağız, hangi noktada sat yapacağız, bunlarla ilgili birkaç indikatör paylaşmıştık. Bugün yine sizlere bunları aynı indikatörleri kullanarak ve e, aynı yine aynı şekilde aynı indikatörleri ve haricinde başka indikatörleri kullanarak sağlamasını yapabileceğimiz, daha erken alım, daha erken satış yapabileceğimiz birkaç indikatörle sizleri tanıştıracağım. Bu indikatörleri kullanarak daha garantili alış, daha garantili satış nasıl yapabiliriz? Bunları paylaşacağım sizlere. Öncelikle ben video daha fazla uzun sürmemesi için birkaç tane birkaç tane coin grafiğini açtım. Değerli dostlar, şu indikatörlerimizi bir kapatalım. Şimdi öncelikle sizi yine göstergeler, göstergeler panelinden buraya Bollinger bantları yazdığımız zaman, yine bende kayıtlı Bollinger bantları yazdığımız zaman şöyle çıkar indikatörümüzü alırız. Şimdi öncelikle bu indikatör karşımıza geldiğinde birçoğunuz biliyorsunuz ama birçoğunuz bilmiyorsunuz. Hiç bilmeyen arkadaşlar için Bollinger bantlarımızdaki bu indikatörün şu üst çizgisinden size bahsedeyim. Üst çizgisi üst bant olarak, orta çizgisi ise orta bant, alt çizgisi ise alt banttır. Al ve sat, alış ve satış yönünü e, hepimiz az çok biliyoruz. Burada bize ne anlatmak istiyor? Al verdiği zaman yukarıya doğru Bollinger bandımızı dokunmuştur. Yani al verdiği zaman yukarıya doğru Bollinger bandımıza şu şekilde üst banda dokunur. Daha sonrasında şu çizgiye, tam şu çizgiyi geçer. Buna dokunur. Daha sonrasında tekrar orta banda vurur. Satışların biraz daha kuvvetli olduğundan dolayı tekrar alt banda değmek zorundadır. Alt banda değdikten sonra tekrar ufak çaplı veya daha yüksek çaplı e, alışlar olduğu zaman tekrar yukarıya doğru gider. Bu şu demek değildir. Evet, burada bir al vermiş, burada bir yukarıya çıkmış, güzel bir yükseliş sağlamış, tekrardan buradan dönüp düzeltme yapıp bir daha yukarı vuracak anlamında değildir. Peki biz bunu nasıl anlıyoruz? Biz bunu nasıl takip edebiliyoruz al sat yaparak? Bunu şöyle gösterelim sizlere. Bakın buradaki kuvvetli alın nasıl olacağını şöyle göstereyim. Siz tabii ki şuraları göremeyeceksiniz. Bu yeni bir çizgi çizecek bize.
Şöyle yapalım. Öncelikle bakın üst bant ve orta bant, alt bant. Üst bantla alt bantın arasındaki daralmaya bakın. Bir sıkışma var. Buradaki bu amaç, buranın amacı, buradaki mantık şudur. Al ve satın kararsız. Yani ikisini de birbirinden fazla değil. Bir kararsızlık var. Şu anda alış da fazla değil, satış da fazla değil. Bir kararsızlık söz konusu. Devam ediyorum. Bakın buradaysa, şu alandaysa bir genişleme var. Şu genişlemeyi gördüğünüzde fazla bir genişleme olmayacak. Yani fazla bir al ya da sat olmayacak. Yine bir düzeltme diye tabir edebiliriz, düşünebiliriz bunu. Devam ediyoruz. Tekrar şöyle daralan bir alanı görüyorsunuz. Bakın daraldı, daraldı. Şu göremediğimiz yeri göstermeye çalışıyorum. Şuraya dikkat edin. Daraldı. Bandımız daraldı, daraldı. Ne yöne doğru açacak? Bakın. Devam ediyoruz. Bir anda bakın yönü alıştan yöne. Şu aradaki çapa bakın. Bunu şöyle göstermek gerekirse yukarıya doğru bir e, kuvvetli bir alın geleceğini gösteriyor size. Birazdan bunu nasıl sağlamasını yapıyoruz onu da göstereceğim size. Aşağıya doğru da açmış. Yukarıya doğru da açmış. Kuvvetli bir alın. Bakın gördünüz mü? Şu kadarını göreceksiniz hatta. Kuvvetli bir, bir al geliyor burada. Yüklenme var. Yüklenme var. Şu şekilde yukarıya doğru fırlıyor. Peki biz bunu nasıl sağlayacağız arkadaşlar? Şuraya bir çizgi çizelim. Kaybetmeyelim. Bollinger bandımızı kapatıyoruz. Diğer indikatörümüzü atıyor, açıyoruz. Bir önceki videoda sizlere bahsetmiştim bunu. Evet, bakın düzen çizgimizle ilgili sizlere paylaşımımızı yapmıştık. Düzen çizgimiz üstte olacak. Ee, önceki çizgimiz altta olacak. Düzen çizgimiz alttan gelip yukarıdan kesmesi gerekiyor demiştik. Üstte kestiği zaman o zaman al yapabiliriz demiştik. Doğru mu? Evet. Şimdi düzen çizgimiz kesmesine gerek yok. Zaten üstte. Ama bize önemli olan mesafe şu arkadaşlar, bakın. Ee, öncü iki çizgimizin düzlüğüne bakın. Yine söylüyorum, siz burayı şu şekilde göremeyeceksiniz. Şimdi keşke yeni başlayan bir yükseliş olsa da canlı canlı size göstereceğim. Sizin görebileceğiniz nokta şuraya kadar. Şuradan gördüğümüz zaman şu düzen çizgimiz şuraya kadar göreceksiniz. Şu alana kadar göreceksiniz. Aynı zamanda bu düzen çizgimizi de şuralarda göreceksiniz. Düzen çizgimiz şöyle düz olduğu takdirde ve burnunun yukarı kaldırdığını takdirde arası şu ikisinin arasındaki mesafe oranı gayet güzel, belirgin bir şekilde açık olduğu sürece bunun yönünün güçlü bir al olabileceğini size vermektedir. Yani şöyle güçlü bir yükseliş, güzel bir yükseliş olacağını size vermektedir. Bakın burada kaç liradan çıkmış? yirmi yedi altmıştan aldığımızı varsayarsak şuralardan yirmi yedi seksenden de alabiliriz. Hadi kaçırdık diyelim. yirmi yedi seksenden çıktık. Şuraya geldik. otuz bir on üç. Şurada ufak bir satış yapmış. Şu tabi düzen çizgimizi de burada takip edeceğiz. Ne diyor burada? otuz bir altmış beş liralardan sattığımızı varsayarsak ciddi bir kazanç elde etmiş oluruz. Bu noktada zaten satmamız gerekiyor artık. Riski almamamız gerekiyor. Peki tekrar yükselecek mi? Evet, yükselecek tabii ki de. Ne kadar yükselecek? otuz bir seksen dört. Yani burada hiç riske atmaya gerek yok. Peki şimdi bunu bir önceki videomuzda sizlere paylaşmıştım, göstermiştim. Hani daha erken nasıl alabiliriz? Hemen onun için de şuradan şuraya yazıyoruz. M A C D E M A'yı açıyoruz. M A C D E M A indikatörümüzü açıyoruz. Bakın M A C bize ne veriyor? Şurada yukarı çıkıyor. Burada da bakın M A C'deki mavi çizgiye bakın. Alttan vuruyor, yukarı çıkıyor, geliyor. Şurayı görüyor musunuz? Şu. Şurası. Tekrar M A C'in şu çizgisini de görüyorsunuz. Burada bir tane de stok R S I'mizi açalım size. Bakın. Stok R S I zaten burada size satı veriyor. Bakın. M A C ve stok R S I size burada satı veriyor. Şuradaki ucunun aşağıya döndüğünü gösteriyor size. Burada satacaksınız. M A C D ama normal M A C'den daha erken haber veriyor. Devam edelim. Bakalım. Bakın. Hemen şu indikatörümüzü kapatıp yine diğer indikatörümüzü açalım. Bakın gördünüz mü? Bir düşüş trendi var. Bollinger bantlarımız daralmış. Şimdi ne yöne doğru açacak olursa, ne yöne doğru alış veya satış kuvvetliyse o yöne doğru şu alan genişleyecektir. Bunun düşüş olarak genişleme bir alanı var mı ona bakacağım. Bakın çok güzel bir örnek. Ben şimdi şunu göstermek istiyorum size. Denk geldi. Hani şunu da görmüyoruz diyelim bakın. Hatta şöyle yapalım. Bunu kapatıp öncelikle şunu açalım.
Bakın alttan kesmiş, yukarı gelmiş. Şurada ufak bir satışlar olmuş. Burada şu sarı çizgimizi görüyor musunuz? Önce iki çizgimiz. Biz bir önceki videoda paylaşmıştık. O şu kadar uzunken bu düzen çizgimizde şuralarda falan oluyor. Yani bunun net yöne gittiği de çok önemli. Ha, şöyle bir şey var. Her yukarı çıktığında evet yukarı çıkacak anlamında değil. Onu da göstereceğim birazdan size. Bakın çok güzel bir kazanç elde edilmiş buradan. Hemen Bollinger bandından da bakalım. Bununla ilgili yine dediğim gibi siz şu alanı görmeyeceksiniz. Şurayı görmeyeceksiniz. Canlı takip ettiğimizi varsayalım. Geliyor, geliyor. Bakın mumların yüksekliğine, büyüklüğüne bakın. Bu size şunu gösterecek. Ee, güzel bir genişleme olacağını, güzel bir e, al olacağını, hani bu noktada artık kaçırmamanız gerekiyor. Bakın zaten şuralara kadar gördükten sonra artık girmeniz gerekiyor. Girdiniz. Şu yükselişte sattığınızı varsayalım. Evet, bakın. Düzen çizgimiz zaten şuralarda geldikten sonra M A C D açalım. Bakın şu ilk mumda bunu satıyoruz. Yani şurası. Bakın M A C size biraz daha erken haber veriyor. Bunu artık diyor ki ben diyor çıktım buraya kadar diyor. Bunu büyüteyim biraz öyle görelim. Bakın ben diyor şu kesişme noktasına çıkmış çıkmış çıkmış. Bu artık bir anda aşağıya ineceğini gösteriyor size. Yani ucu sivri. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Telaffuz edemedim ama ucu sivri bir anda dönecek. Bir anda şöyle aşağıya satış verecek. M A C o yüzden M A C bu yüzden çok daha iyi bir indikatör. Şu noktada sat sinyali veriyor. Yani parabolik S A R'dan çok daha erken bir sinyal veriyor. Bakın. Aynı zamanda stok R S I'da şurası yönünü aşağıya doğru çevirdiğinde bir sat geldiğini, yani daha doğrusu satışların geleceğini sizlere aktarıyor. Bakın burada da mükemmel derecede bir yükseliş var. Bunu Bollinger Band üzerinde görmenizi istiyorum. Harika bir yükseliş var burada. Çok güzel bir yükseliş.
Evet, görüyorsunuz şu an bir önceki videoda izlemiştiniz zaten bunu. Bu indikatörü artık anlatıp sizlerin, sizlerin zamanından çalmak istemiyorum. Bakın. Bakın. Sizin gördüğünüz alan şu kadar. Çok dar alan, o kadar sıkışmış bir alan var ki bu bir yerde bir patlama yaşayacak gösteriyor size. Buralardan alım yapamadığımızı varsayalım. Alım yapamadık. Bakın şurada artık yani şurası hatta. Şurayı gördüğümüzde asla kaçırmayın. Bir anda bir genişleme var. Asla kaçırmayın. Bakın genişleme devam edecek. Bir anda yukarı. Yani ne, ne, ne kadar? on yedi on ikiden yirmi altı kırk beşlere kadar. Böyle bir yükseliş. Ciddi paralar. H O T grafiğine bakalım. Aynısı H O T için de geçerli. Bakın çok güzel bir e, örnek var burada. Size bir e, güzellik daha yapacağım. Bakın düzen çizgimiz gelmiş. Şu anda yönümüz ne? Satış yönünde. Bu ne kadar düz olursa olsun burada satış varsa aşağıya doğru gidecek. Şu öncü e, iki çizgimiz, sarı olan çizgimizin burnu şöyle eğer aşağıya doğru baktığı sürece alış olmayacak. Alış yapmayın. Şu şekilde burnu aşağıya doğru baktığı sürece alış yapmayın. Bu istediği kadar şuradan yaksın. Acele edip buralardan almayın. Bu tekrar yönünü şu tarafa doğru çevirecek. Bunun örneği şu şekilde olması gerekiyor. Dostlar bakın. Şu, şu, şu şekilde olması gerekiyor. Güzel bir al sat yapabilmemiz için, yani para kazanabilmemiz için, güçlü bir al yapabilmemiz için örneği tam da bu. Sizin önceki çizginiz şuralardayken, hadi şuraları da çıkarttı diyelim. Şuraya, şuraya kadar gördüğümüzü varsayalım. Şu düzen çizgimiz de şuralarda olacak. Siz nereye görüyorsunuz? Şu kadarını göreceksiniz. Tam şu kadarını. Şu üst taraf yok. Şur, hatta şuraları göreceksiniz. Pardon. Düzeltiyorum. Şuraya kadar göreceksiniz. Düzen çizginiz de şurada olması gerekiyor. Bakın kafayı yukarı çıkarttı. Tekrar yukarı çıkarttı. Güzel, güçlü bir al gelecek. Yani para kazanacağımız bir al sat elde edeceğiz. Bunu ne yapıyoruz? Hemen kapatıp Bollinger bantlarında da bakıyoruz. Evet. Bakın. Daralan bir alan.
Bir anda genişleyen bir alan. Gördüğünüz gibi güzel bir al geldiğini gördük. Ve yukarı tırmanan bir alış var. Ufak düzeltmeleri yapıp, bu mutlaka her zaman ufak düzeltmeleri yapıp ufak tefek tekrar yukarı çıkar. Yani riske atar mısınız, atmaz mısınız? Artık o, ona siz karar vereceksiniz. Hacimlere de bakmanız gerekiyor. E, alışlara da bakmanız gerekiyor. Satışlara da bakmanız gerekiyor. Ciddi bir alış ve satış var. M A C Demo'yu tekrar açalım. Bakın. Tam şu nokta. Şuraya geldik. Bakın burada artık döneceğim diyor. Sat ver diyor. Sat. Sat kurtul. Paranı tekrar al. Ufak tefek yükseliş olmuş ama riske atmaya gerek yok. Sonrasında ise M A C D zaten size diyor ki bak ben aşağı gideceğim. Orta noktaya geçtim. Orta direnç yerini geçtim diyor. Aş- aşağı devam edip alt dirence vurup ondan sonra yukarı çıkar mıyım çıkmaz mıyım alışlara ve satışlara göre değerlendireceğini gösteriyor. Bunun şu an H O T'un canlı grafiği. Bunu bir dakikalı alalım bakalım bize ne gösterecek. Evet, H O T bu aralar düşüşe devam ediyor. Bakın bir mum yaktı burada. Aşağıya doğru e, düşüşü devam edecek. Düşmesi hiç önemli değil. Düşsün. Düşsün ki aşağıdan, daha aşağılardan güzel bir kuvvetli satış gelir. Alış gelir. Düzeltiyorum. Alırız. Tekrar kazanırız. Sizlere buradaki bu Bollinger Bandları ve M A C Demo'nun daha erkenden daha sağlayıcı, ikisinin de birbirinin tasdikleyici yani doğrulayıcı bir hareket sağladığında alışın yapmamız gerektiğini, artık almamız gerektiğini gösteren indikatörler bunlar. Artık zaman kaybetmeden al yapabiliriz, zaman kaybetmeden sat yapabiliriz. Tabii ki aynı zamanda ne vardı? Şu indikatörü de kullanabilirsiniz. Bize sat sinyali verdiği zamanları kullanabilirsiniz. Bakın, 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 bakın burada çok yüksek, çok güzel bir alış var. Yukarı doğru çıkan mükemmel bir alış. Bir o kadar da aşağıya doğru düşüş var. Şimdi e, her daraldıktan sonra, her daraldıktan sonra şu şekilde her yukarı çıkacak anlamına gelmez. Ne yöne genişleme yaptıysa şu şekilde göstereyim. Ne yöne genişleme yaptıysa, satış yönündeyse satış yönü kuvvetli bir şekilde düşüş olacağını gösterir.
Var mı bunun canlı bir örneği? Ona bakmaya çalışıyorum. Şu an için şur şurada var mı? Canlı bir örneği. Evet, şurada var bir tane. Bakın, daralan boğaz yükseldikten sonra üst banda dokunmuş, tekrar aşağıya alt banda dokunmuş, orta band, tekrar daralan alan, sonra şöyle bakarsanız genişleyen bir alan. Bakın genişledi, tekrar bir anda aşağıya güçlü bir satış var. Güçlü bir satış var. İşte bunları riske atmamak için her zaman söylüyorum. Gruplardan da yazıyorum. Şu indikatörleri kullanarak açgözlülük yapmayıp şu indikatörleri kullanarak zamanında al yapıp zamanında satın. Bir diğer konu da şu arkadaşlar. Her bu boğaz genişlediğinde şöyle görün. Her boğaz genişlediğinde bir sonraki e, genişleme de yükseliş trendinde olacak anlamına gelmez. Ufak bir düzeltme yapar, tekrar devam eder, tekrar yukarıya doğru tırmanış sağlar. Şu şekilde. Hani bu şu demektir. Oturup bilgisayarın başında saatlerce bunu beklemeyin. Buradan karınızı aldınız. Buradan karınızı aldınız. Kaç? Diğer bir coin'e yönel. Onu da takip et. Oradan da karını aldın. Kaç? Başka bir coin'e yönel. Onu takip et. Buradaki amaç bu. Yani aldın yüz lira, yüz elli lira para aldın diyelim şurada. Bir saat içinde hani bastığın paraya göre değişir bu. bin lira da alabilirsin, on bin lira da alabilirsin. Bir saat içinde her yerden, bütün coinlerden kazanç elde ettin. Dostlar, bugünlük indikatörlerimizde paylaşacaklarım bu, bu kadar. Ee, bu Bollinger Bandları çok önemli bir indikatördür. Yani bunu kullanarak ve diğer indikatörleri de kullanarak, sağlayıcılarını yaparak e, dostlar, buradaki sizlere paylaşmış olduğum bu indikatörleri güzel e, bir şekilde benim anlattığım şekilde kullanarak değerlendirebilirsiniz. E, güzel bir al sat yapabilirsiniz. E, hiçbir zaman daha çok daha çok mantığıyla hareket etmeyin. Daha çok mantığıyla hareket ederseniz biliyorsunuz ki e, coinler bir anlık habere bakıyor. Bir anlık e, gelecek negatif haberle bir anda aşağıya düşüş sağlayabiliyor. O yüzden ufak ufak alın. Karınızı cebinize koyun. Yine söylüyorum, kar cebe yakışır. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Bir başka videoda buluşmak dileğiyle diyorum.